Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere üç yüz parçalık İtfaiye Merkezi oyun setini tanıtacağım. Böyle ben parçaları dizdim. He. Şimdi biraz sonra ben bunları yapıp geleceğim. He. Sonrasında sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben seti yaptım. Set böyleydi. Setin yanında iki tane adam ve bir tane de araba çıkıyor. Önce arabayı tanıtalım. Arabanın böyle bu diye bir böyle bir yan tarafı böyle, diğer tarafı da böyle. Şuralarında da iki tane de bagajı var. Şimdi sete geçelim. Adamları böyle. Böyle. Bu birinci adam, bir de bu ikinci de adam. Şimdi sete geçelim. Burada ışıkları var. Burada aşağı kata inmek için bir merdiven var. Burada bir hoparlör, hoparlör var. Ee, aşağı taraf tarafta bir mikrodalga ve kahvelerini doldurmak için güzel bir kahve makinesi var. Aşağı katta bir tane ofis var. Ofisinde bir güzel bilgisayarı var. Burada temizlik aletleri var. Burada yangın tüpü ve diğer şeyler, birkaç tane daha şey var. Böyle bir tane kapı kapı var burada. Açılabiliyor kapı. Kapı böyle açılabiliyor. Açılıp kapanabiliyor. Burada da bir tane kapı var. Böyle insanlar da açabilir bu kapıyı. Hmm. Buraya, ondan sonra buraya geçelim. Bu katta da güzel yine bir tane daha ofis, o, o, ofis var. Bir tane e, bilgisayarı, bir tane koltuğu var, koltuğu var, bir de içeceği var. Evet arkadaşlar, bir de e, bir tane bir de e, garajı var. Garaj da böyle. E, bu araba araba içeriye girebiliyor. Sonra da tekrardan bagajda garajda kapanabiliyor. Evet arkadaşlar, genel olarak video bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.